Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dersler diliyorum.
Yok yani uzun yol gitmediğim için ders aldım.
Gel
Bu zamanı bekledim hep sizin için hocam.
Ben genelde zaten hani arabam var ya da yok. Benim arabamda zaten mekanizma yok. Ben derslerin tamamını adayların araçlarıyla yapıyorum. Otomatik de olsa manuel de olsa fark etmiyor.
Ben sizinle yazışmıştım daha önceden de otomatik olduğunu söylemiştiniz hocam. Bizim arabanın da sigorta falan yapılmamış.
Benim sonra demek ki çok önce yazışmışız. Ben onu da sattım.
Tabii tabii bayağı oldu hocam.
Ben onu sattım. Şimdi düz gidelim mi?
Bu soldan mı?
Bak ayağımızı frene koyalım. Çünkü inişte bak herkes fren kullanıyor değil mi? Dörde atın mesela hızlanmak istediğinizde. Bırakın gitsin araba. Hiç gaza koymanıza gerek yok.
Frenle.
Tabii ki bırakın debriyajı gitsin.
Zaten korkuyorum.
İşte böyle yerlerde aracı hızlandırmak istediğinizde manuel bir aracınız varsa sadece vites yükseltirsiniz.
Evet.
Mesela burası dik bir iniş değil mi?
Yani evet. Kendi, evet.
Haramidere meşhur. Böyle bir yerde hızlanmak istediğinizde yani manuel vitesli, vitesi kendiniz kullandığınız bir aracınız varsa halk dilinde genelde düz diyorlar.
Evet hocam.
Öteki otomatik diyorlar.
<laughs>
Düz bir arabanız varsa hızlanmak istediğinizde aşağıya doğru sadece vitesi yükseltirsiniz.
Yokuş çıkarken
3'te çıkarken de gaz kullanmak zorundasınız. Bisiklet kullandığınız için.
yani çok eskiden kullandım.
Gibi düşünün. Mesela Samet sen kullandın mı?
Kullandım tabii.
Yukarı doğru çıkarken pedal çevirmek zorundasın değil mi sürekli?
Evet.
Aksi halde ne olur? Güç kaybedersin.
Aynen öyle.
Ha, durmazsın ama güç kaybedersin. Yani bisiklet kinetik olduğu için durabilirsin ama araç mekanik olduğu için sadece yavaşlarsın, güç kaybedersin sürekli. Yukarı doğru çıkarken sürekli gaz kullanmamız lazım. Ha, gaza bastığınızda şu an araba zorlanıyor mu çıkmakta?
Yani biraz sanki titreme gibi
Değil mi? Sizce ne yaparsanız araba daha rahat hareket eder?
vites düşürürsem herhalde. Değil mi hocam?
Düşürün bakalım. Evet 4, 3 yapın bakalım. Daha rahat gazı kullandığınızda olsun.
Aynı anda gaza da bas.
Gazı kullandığınızda daha rahat mı şu an?
Evet evet.
Değil mi? Daha rahat.
Az önce titreme.
Çünkü zorlanıyordu. Sebebi neydi? Vites, büyük vites güçsüzdür.
Evet. Aynen.
Biz güçlü olan vitese yani küçük vitese döndük ve araç güçlendi.
Aynen.
Yani zorlandığınızı düşündüğünüz, araba zorlandığında değil, gaza bastığınızda bayıldığını, gazı yemediğini, hani ben bütün tabirleri kullanıyorum. Aracın gitmekte nasıl diyeyim, inat ettiğini, zorlandığını görüyorsak muhakkak vitesi küçülteceğiz. 3'te zorlanıyor, 2'ye alacağız. 2'de zorlanıyor, 1 alacağız.
Şu an zorlanmıyorum.
Ya bak işte evet, bırakalım şimdi. Gazı verdiğimizde değil mi?
Aha, şu an. Ben genelde yokuşu birinci viteste çıkmayı tercih ediyorum hocam.
Ne kadar rahat gidiyor. Şimdi ama yokuş var, yokuş var. Ben sizi anlıyorum. Herkes çok geliyor bana bu soru. Hocam mesela bütün rampalar birle mi çıkılır? Hayır.
Evet.
Şimdi rampanın
Boşsa önümüz tabii büyük vitesle gaza basarak çıkabiliriz ama
tabii. Şimdi şöyle bir şey var. Öyle bir rampa denk gelir ki siz Trabzonlusunuz.
aha, viraj.
Dik.
Aynen öyle. Aynen, aynen hocam.
Önünüz boş da olsa birle çıkarsınız. Bu birle çıkmak, ikiyle çıkmak ya da üçle çıkmak rampanın, yani çıktığınız yerin eğimiyle alakalı bir şey. Yani çok eğimli bir yer ise küçük viteste çıkarsınız. Çünkü eğim çoksa fazla güç isteyen bir yerdir, değil mi?
Aha, evet hocam.
Az eğimli ya da orta eğimli bir yerse atıyorum 2 ile çıkarsınız.
Hocam ortadan mı devam edelim?
Ha buradan, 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 buradan.
Sağdan.
Sağ taraf çıkış zaten.
Ha.
Benim videoları çok izliyorsunuz.
Çok izliyorum hocam ya.
Eğer izliyorsanız ben bunun videosunu da attım. Hani herkes şeridin bittiğini sanıyor ama değil.
Aynen öyle.
Değil mi? Karşıya bakarsanız aslında orta şeritte de olsanız bulunduğunuz şeridin bittiğini zannediyorsunuz.
Evet.
Çünkü şeridin bittiğini zannettiğiniz çok güzel. Şeridin bittiğini zannettiğiniz yerler keskin virajlardır.
Evet hocam. Aynen.
Bakın keskin virajlarda şeridin bittiğini, devamını göremezsiniz. Keskin alanlardır ki şu işaretler o yüzden var. Yoldaki şu sol tarafındaki, sağ tarafındaki direklerdeki fosforludur.
Keskin evet, viraj.
Oranın keskin olduğunu gösterir. Bir şerit bitecekse öncesinde bir işaret vardır. O şeridin biteceğine dair. Mavi oklarla gösterir. En sağdaki şerit bitecekse sağdaki ok sola doğru gösterir böyle. Yani gelişi güzel şerit bitmez. Sizi muhakkak uyaracaktır. Güzel güzel maşallah. Buraya çok bakmayın ama. Yani vitesi yükseltmek istediğinizde araba zaten size bir reaksiyon veriyor değil mi? Biraz bağırıyor böyle.
Aha, evet hocam.
Yükseltebilirsiniz.
Bir boğulma.
Vitesi düşürmek istediğinizde de boğuluyor. Aslında orada bayılıyor.
Evet hocam.
Küçültmek istediğinizde dediniz ya titriyor araba biraz böyle.
Aha, titriyor.
Hafif böyle gaza basıyorsunuz ama gazı almıyor. İşte bu
Aynen öyle.
öyle durumlarda da vitesi düşürürüz. Güzel. Devam ediyor mu Samet?
Evet hocam.
Güzel çek anneciğim.
Dakikası güzel. Güzel çekiyor, güzel çekiyor. <laughs> İyi çıkalım. Yani neticede manuel araba zor değil ama belli bir süre manuel arabada vites geçişlerini, vites mantığını ve debriyaj kullanımını anlayabilmek için demiyorum. Çabuk yapabilmek için tekrar sayınızın olması gerekiyor.
Evet çabuk. Aynen öyle işte hocam.
Ama işte o çabuk yapabilmek için çok fazla yapmak gerekiyor bunu.
Tecrübe evet.
Adet gerekiyor. Yani
Evet.
bir kere kalkışla işi anlıyorsunuz tamam ama belki 500 kalkışla artık otomatik yapmaya, yani otonom yapmaya başlıyorsunuz.
Yani hızlanmaya.
Çabuklaşmaya başlıyorsunuz.
Hı hı.
Bir iş çalışıyor musunuz?
Yok hocam çalışmıyor.
Tamam, yani bir iş yaptığınızı düşün. Mesela Samet'in ilk yazı yazdığı zamanı hatırlıyor musunuz ilk defa?
Evet. Aynen.
Harfleri bile yapamıyordu değil mi? Düz çizgileri bile zor çiziyordu ama şimdi bakmadan yazabiliyor bile.
Aynen öyle. Evet. Yazabilir.
Ama bu ne kadar çok Samet yazdığına, S harfini kullandığına bağlı bir şey. O yüzden öğretmenler öğrencilere mesela ilkokulda bir harfi iki sayfa yazdırıyorlar. Bir sayfa yazdırıyorlar, iki sayfa yazdırıyorlar. Bir çizgiyi, çizgi şeklini.
Aynen öyle hocam.
Buraya hiç bakmanıza gerek yok. Yavaş yavaş sizin alanınız zaten, siz bir alan içerisindesiniz. Doğru değil mi?
Evet.
Bunu izlemeyin. Ben bundan çekiniyorsanız ve sizin daha önünüzde değil mi bu?
Evet.
Yavaşlayın, bırakın o girsin. Çünkü o sizin misafiriniz. Kapıya sizden daha yakın.
Bu şekilde devam.
Misafirlerden çok çektim ama hocam.
İşte buraya bakarsanız sıkıntı yaşarsınız.
<laughs>
Buraya bakın. Buraya baktığınızda siz mesela buraya bakıp buraya kaçıyorsunuz. Türkiye'de genelde de bu yapılıyor.
Çok yapıyorum.
Halbuki önünüze bakıp önünüzde görebiliyorsunuz. Bir araç varsa önünüze girmesine müsaade edin. Ama yana baktığınızda aa araba geliyor. Bir daha baksaydınız bir daha araba geliyordu. Bir daha baksanız bir daha araba geliyordu. Belki bu kısır döngü.
Yandan yandan kaçıyor.
Kısır döngü. Yani saatlerce o aynaya bakın, orada durun. O sağ taraftan sürekli araba geliyor olacak zaten.
Evet.
Birincisi bakın orada şu gerekiyor. Birincisi siz bir alan içerisindesiniz zaten. Bir alanın içerisindesiniz. Onlar bir alana dahil olmak istiyorlar. Siz ev sahibisiniz. Yani alanınızı değiştirmeye, komşuya kaçmaya gerek yok. Kendi evinizin içerisinde gördüğünüz misafirleri dahil edersiniz.
Davet edeceğiz diye.
Aksi halde mesela öğrencilerin birçoğuna ben dikkat ediyorum. Bir bağlantı yolunda kendi alanında geçerken aynadan bakıyor ki oradan araba geliyor mu diye. Arkadaş o araba seni geçecekse zaten önünde olacak. Ön tarafında olacak. Sizi geçmemiş bir araba sizin önünüze giremez. Mümkün değil bu.
Hocam yapıyorlar ya.
Giremez ki, vurur. Fiziksel olarak mümkün değil.
Bu işte yani çok yapanlar var.
Hayır, şimdi sizi bu araba şu an geçemez. Ha, şu andan itibaren geçer ama agresif bir geçiş olur. Sizi geçti çünkü. Şimdi geçebilir, şimdi geçebilir, şimdi ama bak bu araba da şu an geçemez. Şimdi geçse agresif bir geçiş olur ama geçer. Niye? Çünkü sizi geçti. Hani buradayken bir geçiş yapamaz. Bakın. Sizi geçmeden girebilir mi önünüze? Mümkün değil ki fiziksel olarak.
Giremez.
Bakın size vurur ama sizin önünüze giremez. Mümkün değil. Evet. Bundan sebep siz mesela çok fazla ayna kontrol yapıyorsunuz ya.
Evet hocam onu şu an o kadar yapmıyorum. Önceden aynaya bakmaktan gidemiyordum.
İşte alan hakimiyetini kaçırdığınız için, yani alanınıza gideceğiniz yerin devamına, bu araba şu an 45-47, 50 ile gidiyor yaklaşık.
O derece yani.
50 ile giderken bu kadar çok sağa sola bakarsanız gideceğiniz alanın devamını odaklanamaz ve seyriniz sürekli böyle gezerek olur.
Sağ
Hatta yani bizim sürücülerin tabiri yolda gezmektir. Arabayı gezdiriyorsun derler. Arabayı gezdirmenin sebebi harici birkaç tane farklı şeyle ilgilenmektir. Birden fazla şeyle ilgilendiğinizde böyle mesela ayna olsun, teyip olsun, telefon olsun, başka şeylerle ilgilendiğinizde yanınızdaki insan olsun, mesela konuştunuz, dönüp baktınız falan, arabanız sürekli gezer yolun içerisinde.
Fark ettiler.
Tabii. Şimdi aynaya baktığınızda gördüğünüz alan neresi? Arkası değil mi?
Yani arka tarafı görüyorum. Yan
Bakın trafikte arkadaki trafik öndeki trafiği kollamakla mükelleftir. Öndeki trafik arkadaki trafiği kollamaz.
ben nasıl?
Şerit geçişi yapacağınız zaman arkadaki, ben haricini söylüyorum. Şerit geçişi yapacağınız zaman arkadaki trafiği strese sokmadan onun önüne, işte sizin yaptığınızı yapıyorlar. Sürekli burada bir bağlantı var. Aynadan buraları kontrol ediyorlar. Araba geliyor mu diye. Oradan gelen araba sizi görüyor. Siz zaten ev sahibisiniz. Orada bir araba varsa müdahale edersiniz. Ama siz oraya girdiniz, devam ediyorsunuz yolunuzda. Sağ tarafınıza bakıp bir araba gelecek mi, önüme girecek mi diye bakmazsınız. Bu sizin kontrolü kaybetmenize sebebiyet verir. İşte fazla ayna kontrolleri trafikte kesinlikle ve net bir şekilde. Yani aşırı ayna kontrolü yaptığımızda yolu kaçırırsınız, irtibatınız kesilir. Odaklanma dediğimiz şeyden uzaklaşırsınız. Mesela ilkokullarda, ortaokullarda genelde öğretmenlerin genel şikayeti öğrenciler derse odaklanamıyor derler. Yani dikkat dağınıklığı derler hatta.
Evet.
Ve bir rahatsızlıktır bu dikkat dağınıklığı, biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Ama dikkat dağınıklığını açıp tarifini yapacak olursak dikkat dağınıklığı eşittir birden fazla işe aynı anda odaklanma demeyelim, odaklanmaya çalışmak diyelim.
Çalışmak.
Ama odaklanamazsınız. Bana şu çok geliyor, söyleyeyim. Ev hanımları diyor ki mesela, ya ben çorba karıştırırken evet bir iştir. Telefonla konuşabiliyorum, süper. Artık vücut bunu ezberlemiş. Yok, farklı değil. Doğru. Bu ikisini yapmak farklı iki iştir. Ama vücut ezberlemiş bunu artık. Siz o hanımefendinin kulağından telefonu alın, eline kalem verin. Çorba karıştırırken yazı yazdığın yazamaz. Ya da telefonla konuşurken elinden kaşığı alın, yine bir tane kalem verin.
Aynen.
Telefonla konuşurken yazı yazamaz kolay kolay. Yani dolayısıyla bakın, siz önünüzdekilere bakın. Buradaki girecek mi girmeyecek mi? Girdi mi girmedi mi? Buna bakın. Siz mesela buraya bakarken zaten görüyorsunuz. Kaçmayın, yavaşlayın. Bu sizin misafiriniz. Bakın sizden daha önde değil mi? Bırakın girsin. Ona bakmanıza gerek yok. Buraya bakın.
Hı hı.
Bir araba girecekse sizi geçmiş olmalı. Aynen bununla olduğu gibi. Siz geçmeden önünüze, evet arkanızdaki araba geçemedi siz yan tarafınızda.
Geçti şu an.
Siz yola baktığınızda sağınızda bir arabanın burnunu, ucunu, sağını, solunu, tamamını, herhangi bir yerini görüyorsanız bırakın geçsin. Ben neden bunu anlatıyorum? Bu kadar çok ayna kontrolü yapmak dikkat dağınıklığının eşitleridir. Mesela yıllardır araba kullananlar bunu ezberlemiştir, evet. Ama artık onlarda dahi mesela az önce size göstermiştim değil mi? Şeyde, Beylikdüzü'nde.
Evet, evet.
Hani hatta ortalamasını verdim. Bir taksici günde ortalama durmaksızın 7 saat araba kullanır. 12 saattir süresi, 5 saatini boşluklara, durakta beklemelere falan çık. 7 saate yakın araba kullanır bir taksici. Ama vurmuştu arabayı arkadan.
Evet.
Günde 7 saat ortalama araba kullanan bir adam kaza yapabiliyor. Ve yapıyor da yani, gördünüz, siz gözünüzle gördünüz değil mi?
Evet. Ben toplamda 7 saat kullanmamışımdır mesela.
Öyle düşünün. Şimdi dolayısıyla dikkat dağınıklığı, hatta eskiler mesela şey derdi, ben sizi korkutmak için anlatmıyorum, bilgi sahibi olalım diye anlatıyorum bu tip şeyleri ki onu da siz gördünüz zaten. Şey derler mesela, genelde haber metinlerinde şey diye okurlardı. Aşırı hız ve dikkatsizlik. Bakın bir kere aşırı hız dikkatsizliği demeyeyim, odaklanmayı azaltır. Hız arttıkça insanın algısı düşer. Görüntüde de hız arttıkça algı düşer. Mesela bir filmi hızlandırın, açın internetten. Bir filmi çarpı 2 ile izleyin. Anlayamazsınız görüntüsünü.
Hiçbir şey anlamaz. Evet.
Sesini de açın, sesten de hiçbir şey anlamazsınız. Seste ve görüntüde hız arttıkça algı düşer insandaki. Siz hızınız arttıkça etraftaki her şey hızlanmaya başlar. Görüntü hızlanmaya başlar.
Aynen öyle. Hı hı.
Görüntü hızlandıkça da algınız düşer. Algınız düştükçe de dikkatiniz dağılır. Birden fazla iş yapmak da aynıdır. Bir şeyi çabuk yapmak da aynıdır. Bir şeyi çabuk yapmak ustalık ister. Ustalık zaman ister ama ustanın da bir kapasitesi vardır. Usta diye sınırsız bir hızla, sınırsız bir çabuklukla iş yapmaz. Yine kendi kapasitesiyle sizden daha çabuk yapar. Yani mesele nereden nereye geldik? Bu kadar çok farklı kontroller. İki iş yapmak, üç iş yapmak. Aynaya bakayım, ona bakayım, yola bakayım.
Hı hı.
Hani çok söylendiği için söylüyorum şunu.
Evet.
Ya araba kullanırken gözün her yerde olacak. Mümkün değil arkadaş ya. Mümkün değil.
Kedi gibi diyorlar.
Mümkün değil. Yok öyle bir şey. Yani bugün her kim bu kadar birden fazla iş yaparak araba kullanabilirse gerçekten helal hoş olsun. Helal olsun ama mümkün değil. Birden fazla iş yapamayız. Çok zordur çünkü. Ki dikkatimiz dağılır işte. Dikkat dağınıklığının karşılığı da her zaman başarısızlıktır. Bu öğrencilerde böyledir. Benim yakınlarımda tanıdığım insanlar olduğu için biliyorum. Yani çok hareketli, birden fazla işi bir arada yapmaya çalıştığı için mesela ortaokulda, lisede çok zeki, gerçekten çok zeki ama başarı seviyesi çok düşük. Neden? Çünkü tabii ki de dikkat dağınıklığı tamamen bütün unsurlardan sizi uzaklaştırır. Asli odaklanmanız gereken şeyden de sizi alıkoyar. Dolayısıyla yapmamız gereken şey ne? Biz alanımızı seyredeceğiz. Alanımıza bakarken zaten bak işte yine aynı şeyi yapıyoruz mesela. Buradan araba gelecekse göreceğiz. Bakın burası bir şerit değişimi gibi zaten.
Sanki orada daralıyormuş gibi hissettim yani yolda daraldı.
Bakın işte yolunuza doğru bakmadığınız için işte. Yolunuza doğru bakıyor olsanız, kendi alanınıza baksanız daralan yerin şuralar olduğu, bakın şu alan olduğunu görürsünüz. Birincisi. İkincisi ben gitmem. Çünkü bu araba benim hem önümde hem buraya girmek zorunda.
Hı hı.
Gitmem, çok basit. O benim misafirim. Ne üzerine giderim, yani ne kapıyı üzerine kapatırım. Üzerine doğru kapatırım.
Girmek.
Ne yan komşuya kaçarım onu gördüğüm için. Değil mi? Kendi alanımda buyur ederim. Ne de sürekli buraya bakıp bir misafir daha gelecek mi derim. Hayır, gelecekse ben misafir görüyorsam buyur ederim. Yoksa da dönüp dönüp başka misafir geliyor mu diye bakmam.
Onu çok yapıyoruz hocam ya.
Ama o dikkatinizi dağıtır.
Sizi izlerken zaten gülmekten ölüyorum ya.
Evet.
Tabirleriniz.
Hani meselenin daha anlaşılır olabilmesi adına belli örnekler verebilmeliyiz yani arkadaşlarımıza ki daha anlaşılır olsun.
Evet, çok anlaşılır yani. Ben çok şey öğrendim sizden.
Tabii bazı arkadaşlar bunu böyle değil de şey işte hocam uzatıyorsun gibi geliyor ama değil.
Hayır.
Hani daha anlaşılır olsun. Tabii o azınlıkta ama onların da gönlünü yapabilmek adına bazen kısa kesiyoruz bazı videoları. <laughs> Hani bu arkadaşlar böyle istiyor. Ama genel kahir ekseriyet şey istiyor. Yani hocam evet daha fazla anlaşılır olmalı.
Anladım. Evet. Ben zevkle izliyorum, dinliyorum mesela.
Tabii örneklemeler olmalı vesaire. İyi gidiyoruz gayet güzel.
İyi miyiz?
Tabii Trabzon'a kadar gidebiliriz.
Maşallah. Ya zaten amacım o hocam ya.
Vallahi çok rahat gidersiniz. Hele şu dönemlerde çok rahat gidersiniz yani.
Trabzon'a
Çok seyahat yok. Dediğim gibi Pendik'i geçtikten sonra İstanbul bitiyor ve rahat zaten trafik.
işte hiç gitmediğim için yanımda.
Bir de Karadeniz otoyolu şeydir. Hız limitlerinin olduğu bir yerdir. Çok rahatsız da etmezler sizi. Karadeniz yolundan gidip 3-4 tane ceza yiyor sizi beğenmeyenler. Ben bir öğrencimin oğlu mesela onu hiç beğenmiyormuş. İşte şöyle gidiyorsun, böyle gidiyorsun, çok yavaş gidiyorsun falan. Ama bana dedi ki, hocam dedi ben arabayı oğlumdan aldım. 4000 küsür, 7000 liraya yakın ceza ödedim dedi. 7000 liraya yakın.
Doğru hocam.
Benim de aklıma şey geldi ama. Şimdi oğlunun cezaları. Bir insan başarılıysa ceza mı verirsiniz, madalya mı verirsiniz? <laughs> Yani kupa mı verirsiniz?
Tabii ki kupa madalya yani.
Yani ceza verildiğine göre bu adam iyi araba kullanmıyor. Sizi değerlendirebilecek kapasitede değil bir kere.
Yani.
Ya bu ceza, bir sürü ceza yiyorlar. Ondan sonra trafiğe çıkıp kimseyi beğenmiyorlar. Aa, o yavaş gidiyor, bu şöyle gidiyor.
Aynen.
Tamam, buradan devam ederiz yine. Ya biz buradan böyle devam ederken evet. Kendi aracımızı kullanıyoruz. Dediğim gibi yani vitesler, debriyaj vesaire ilk başladığımızda bizi biraz yıldırıyorlar. Yanımızdakiler yıldırıyor biraz da. Bu eğitmen arkadaşlar olabilir, eşimiz olabilir, dostumuz, arkadaşımız, kardeşimiz olabilir. Bizi yıldırıyorlar.
Onlar
Hemen yapsana, çabuk yapsana. Ya arkadaş tekrar ettikçe bu çabuklaşacak.
onu anlamıyorlar.
Yani siz tabii ki ne kadar çok vites değiştirirseniz, ne kadar çok vites mantığını önce anlamak, sonra da sürekli bunu yapmak lazım. Ne kadar çok adet yaparsanız o kadar eliniz çabuklaşır, o kadar zihniniz çabuklaşır. Artık bir şeyi ne kadar çok yaparsanız mesela vites ya da debriyaj, beyin artık bunu ezberliyor yani. Orada kodluyor. Diyor ki demek ki bu vücut, bu insan Bu işi çok önemsiyor ve çok tekrar ediyor. Ben bunu artık diyor kaslar ezberliyor artık bunu. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ve devamında da artık siz ne yapmak istediğinizi sadece düşünüyorsunuz. Bu sefer vücuda direkt beyin ne yapması gerektiğini yaptırıyor.
Yaptım.
Yani komutu veriyor. Ama bunun için de bir zamana ihtiyacı var insanın. Buna da işte otonom diyorlar. Pratik yapıyoruz sürekli. Tekrar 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 yaptıkça o artık ezber dediğimiz şey gibi oluyor. Çabuklaşıyor. Kendiliğinden olmaya başlıyor diyelim. Ama bu dediğimiz gibi tekrara bağlı bir şey. Gayet güzel. Tebrik ediyorum sizi. <laughs> Eyvallah. İyi dersler size.